Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatmaya dönük gider dedin ya. Dün ben bir iki gazeteciden daha artık bu yorumu duymaya başladım. Bir iki gazeteci daha şunu demeye başladı. Cumhuriyet Halk Partisi kapanabilir. Böyle bir risk var. Dün Özgür Özel'in de yaptığı bu paylaşımla beraber bu sanki daha da ayyuka çıkmış ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde bu tartışılıyor. Geçtiğimiz günlerde Can Ataklı'nın bir paylaşımını vermiştim burada.
Hı.
Senin de bu yorumunla birlikte ikisini değerlendirdiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'ni butlandan daha ağır bir süreç mi bekliyor?
Şimdi benim gibi meseleyi baştan beri nereye gideceğini söyleyen insanlara şeytan muamelesi yaptılar. Ve ben bu sürecin buralara geleceğini söylediğimde bunu temenni ettiğim için söylemedim. Ve insanlar sen işte bunu söyleme bilmem ne yapıyorsun falan filan dediler. Senden bir şey rica edeceğim. İddialar üçüncü şey var ya, üçüncü grafik, hani rüşvet vesaire bilmem ne grafiği. Onu bir getirir misin? Ben de yanıtlarken onu da bir değerlendirme yapmak açısından söyleyeceğim. Şimdi bak, diyor ki rüşvet, tamam mı? Şimdi Allah aşkınıza Türkiye'de herhangi bir kamu kurumunda rüşvet olmadığını iddia edebilecek kimse var mı? Bana göre yok. Suç gelirlerinin aklanması. Ya zaten rüşvet olduğu bir yerde zaten suç gelirleri denen gelirler sistem içine katıldığı zaman bunun adına aklama denir. Kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılık. Allah aşkınıza şimdi siz bir siyasi erk yönetiyorsanız ve bu siyasi erkte kamu şirketleri gibi bu Türkiye'de çok acayip bir hale geldi. Yani kamunun uçsuz bucaksız şirketleri var vesaire. Bütün burada olup bitenler zaten içinde rüşvet varsa siyasi partiler kanununun içinde bulunduğu, yani biliyorsunuz Türkiye'de siyasetin finansmanı problemi var. Bunu da koyduğun zaman kamu kurum ve kuruluşlarının bir çeşitli kaynakları hiçbir şey olmasa bile partinin finansmanında kullanılıyor. Suç örgütünün kurucusu ve lideri olması dolayısıyla örgüt mensupları tarafından işlenen kişisel verileri kaydetmesi vesaire. Bu kişisel veriler dediğin şey kim? Zaten suç örgütü dediğin kimse senin siyasi partide bulunan kişiler. Suç delillerini gizleme. Ya arkadaş bu ülkede rüşvetin belgesi mi olur pezevenk diye bir laf var. Merak eden gençler dönüp baksın. Fırat sen hatırlar mısın onu bilmiyorum. Bir canlı yayında televizyonda lan suç örgütünün delili mi olur pezevenk diye bir laf vardı. Türkiye'de bir dönemin Özal döneminin sloganı oldu. Rüşvetin belgesi mi olur? Suç delili dediği nedir ki burada? Şimdi dijital çağdayız. Dijital süreç içerisinde rüşvet, şirketlerin dolandırılması vesaire. Kamu malına zarar verme aynı şeyin içinde yine rüşvet al, halkı yanıltıcı bilgiyi veren yayma.